Bugün soru cevabı. Let's go. Soru bir. Kaç yaşındasın? on yaşındayım. Beni animesine ekler misin? Vallahi arkadaşlar, ben hiç kim animesine eklemedim. Sadece paketini koyarsan o zaman koyarım seni. Sıkıntı yok abi. Soru üç. En sevdiğin yemek? Tavuk dürüm arkadaşlar, severim. Soru dört. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Beşinci sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Soru beş. Sınıftakiler kanalın olduğunu biliyor mu? Hayır arkadaşlar, hepsi bilmiyor ki benim kanalım olduğunu. Soru altı. En sevdiğin ders? Arkadaşlar, beden, matematik, bunları seviyorum sadece. Soru yedi. En sevdiğin oyun? Arkadaşlar, en sevdiğim oyunlar şunlardır. Ee, Free Fire, Brawl Stars. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Eğlence başlasın.